Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Bugün dünyaca ünlü Türk matematikçisi ve astronomi bilgini olan Uluğ Bey'in hayatını araştırman gerekiyor. Bir hükümdar olan Uluğ Bey'i dünyaya tanıtan, astronomiye verdiği önem ve bu alanda yaptırdığı eserlerdir. Eserleri arasında en önemlisi Semerkant'taki büyük gözlemevidir. Asırlar önce yapılan bu gözlemevi günümüzde de astronomi çalışmalarına ışık tutmaktadır. bin dört yüz yirmi bir senesinde tamamlanan gözlemevi zaman içinde Gıyasettin Cemşit, Bursalı Kadızade Rumi ve Ali Kuşçu gibi önemli bilim insanlarının çalışmalarına ev sahipliği yapmıştır. Astronomi alanındaki araştırmalarıyla tanınan Ali Kuşçu, ülkemizde de önemli görevler üstlenmiştir. Tarihimizde matematik ve astronomi profesörü unvanı taşıyan ilk kişi de kendisidir. Dostum, Zarf Ali Kuşçu'nun ülkemizde eğitim verdiği medresenin bulunduğu şehirde seni bekliyor. Ben yarın